Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Bektaş. Bir önceki vlogumda kanalıma abone olup Instagram'dan bana ilk mesaj atana Stefan Zweig'ın Korku'yu hediye edeceğimi söylemiştim. İlk mesaj atan arkadaş belli oldu. Instagram'dan da yayınlamıştım. Kazanan arkadaşı bir sonraki vlogumda açıklayacağım diye. O arkadaşa da sürpriz olacak şimdi. Kazananı açıklıyorum arkadaşlar. Kazanan, merakla bekliyor musunuz? Kim olabilir sizce? Kazanan benim de çok sevdiğim arkadaşlarımdan birisi Gülden Bayram. Amcaoğlunun da eşi bu arada. Gülden benim liseden en iyi arkadaşım ve yıllardır hiç bağımız kopmadı. Nasip oldu amcaoğluyla da evlendiği için e, ailemizin bir parçası, gelinimiz, arkadaşım, dostum, kardeşim, her şeyim oldu. Özellikle en sonki vlogumdan sonra takipçi sayım çoğalmaya başladı. Bundan dolayı beni tanıyanların kazanma olasılığı daha yüksekti. Yani daha önceki abonelerim özellikle beni tanıyan arkadaşlarımdı. Bundan dolayı da kazanan en yakın arkadaşım olması gayet normal bir şey. Sakın bana kırılmayın. Bir sonraki kitap hediyesinde de inşallah beni tanımayan arkadaşlarım da kazanmasını çok isterim. Kanalımda gönderdiğim ilk kitap hediyesi olduğu için özene bezene bir paket hazırlamayı düşündüm. Onun için ilk öncelikli olarak şu şekilde ahşap bir sandık gibi bir şey aldım. Bizim çocukluğumuzun çikolatalarından. Aslında küçük bakkallarda bu çocukluğumuzun çikolatalarından çok oluyor ama benim bakkala gitme şansım olmadığından dolayı hemen dibimizde şok vardı. <laughs> Oradan aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çikolatalar aldım. Bayram da geliyor. Hem böyle nostaljik bir hava yaratmak istedim. Zaten bunun ahşap olmasından da anlamışsınızdır. E, çikolatalarımız var. Sonra çocukluğumuzdan kalan şekerlerden var. Bunlar da şöyle lollipoplar. Çocukken biz bunları çok severdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hazırlayacağım bu nostaljik paketi sizlerle beraber yapmayı düşündüm. Ondan dolayı da beklettim. Şimdi sizinle beraber yapacağız. Benim elimde böyle bir tül vardı. Pembiş pembiş. Çok tatlı bir pembe. Şuradan bir parça keselim. Evet. Ay çok tatlış oldun sen. Şu şekilde.
Evet. Ülker çikolatalı gofretleri şu şekilde bağladım. Kurdele yaptım nostaljik olsun diye. Bunları bağlamak da biraz zormuş. Biraz dağınık olsun ya, daha güzel olur. Muntazam bir şekilde olmasına gerek yok. Önemli olan zaten salaş bir görüntü. Biraz gelin paketi gibi oldu ama olsun. Sonuçta emek veriyoruz değil mi arkadaşlar? Önemli olan zaten emek vermemiz. Şuradan bağladık. Şuradan. Evet arkadaşlar, paketimi bu şekilde süsledim ve hazırladım. Bu arada kamera kapanmış. Ben habire konuşuyorum konuşuyorum sizinle sohbet ediyorum. Bir baktım hiçbir şey çekilmemiş. <laughs> Arkadaşlar kitabın Gülden'e gideceğine bir yönden de çok sevindim. Lise yıllarında okul genelinde en çok kitap okuyan arkadaşımız oydu. En çok kütüphaneye ziyaret eden ve kütüphaneden en çok kitap okuyan e, öğrenci ödülü bile almıştı. Kitapları o kadar çok seviyor. Yani kitap sever bir insanın kazanması benim daha çok hoşuma gitti. Kitaplara değer verecek. Belki de e, anılarımız, hatıralarımız canlanacak gözümde. Onun için çok güzel olacak. Benim için de çok güzel olacak. Korkuyu hediye edeceğimi söylemiştim arkadaşlar. İçine de bu şekilde not yazdım. İsterseniz bunun içine ne yazdım okuyun. Canım arkadaşım Gülden'e, kanalımı açtığım günden beri hep destekçim oldun, cesaretlendirdin. İyi ki benim can dostum, kardeşimsin. Dostum ve kardeşimsin kısımlarına kalp koydum. Karantina günlerinden güzel bir anı yazdım. Hediyelerimiz bununla bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Hazır mısınız diğer hediyeme? Diğeri ne olabilir sizce? Tahmin edin bakalım. Yorumları aşağıya yazın arkadaşlar. Ben tahmin etmiştim zaten diyen olabilir. Bakalım kim tahmin edecek. Diğeri Abdülhamit Han'ın hatıraları arkadaşlar. Gülden tarihi çok seviyor. Lisede de zaten tarihi çok iyiydi. Bıraksanız Osmanlı'yı tekrar böyle o falan diye yaşar yani. O kadar çok seviyor. O yüzden de bu kitabı çok seveceğini düşündüm ve bunu da gönderiyorum ekstra olaraktan. Bitti mi? Bitmedi. Yine diyorum, bu benim vlogumun ilk hediyesi olduğuna göre. Diğeri de şu şekilde İnsanın Teknolojik Yalnızlığı. Bence tam günümüze uyarlanmış bir kitap yani. Evet arkadaşlar, madem nostaljik gidiyoruz, sonuncu hediyemiz kurutulmuş çiçekler. Ayaz Emir'in de eli değdi bu çiçekler arkadaşlar. Başımıza gelenlerden sonra bu çiçeklerin ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Bunları toplarken başımıza neler geldi eminim siz de çok merak ediyorsunuzdur. İsterseniz ben diğer hazırlıklarımı hallederken siz de Ayaz Emir'le başımıza gelen maceraları keyifle izleyin. İyi seyirler. Birazdan görüşürüz. Güldencim, canım arkadaşım, sana göndereceğim kitap hediyesinin içerisine nostaljik olsun diye çiçek kurutup koyacağım. O yüzden bizim evin burada Boş bir arsa var. Oraya çiçek aramaya geldik. Aa, bu çok güzelmiş Ayaz Emir. Ama bunları koparmaya kıyamayız ki. Bak burada sarı da var. Gülden yengene hangisini gönderelim Ayaz Emir? Ha? Hangisini gönderelim anneciğim? Merhaba arkadaşlar. Biz Ayaz Emir'le kitap hediyesi için çiçek almaya geldik. Buradan çiçek beğeneceğiz, alacağız ve kurutacağız. Kitap hediyemizi o şekilde göndereceğiz. Karıncaya bak anneciğim, karıncaya. Aa, karınca düştü. Galiba biz çok kötü bir şey yaptık. Karıncaların yuvasına oturduk. Bence buradan kaçmalıyız bir an evvel Ayaz Emir. Hadi kaçalım annem, kaçalım. Karıncalar bizi yemeden kaçalım. Eve gittik, üstümüzü değiştirdik, geldik. Şimdi karıncalardan özür diliyoruz. Özür dileriz karıncalar. Sizi görmemiştik. Çok özür dileriz karıncalar. Karınca kardeşlerden özür diledik. Çok tatlılar değil mi anne? Bak ekmekleri evlerine götürüyorlar. Bence bizi affettiler. Evet. Gel, gel değil mi anneciğim? Karınca kardeşler gel, gel. Evet annem, çok tatlılar. Çok tatlılar değil mi anneciğim? <laughs> Aşağıda ablalar çiçekçilik mi oynuyorlar? Çiçekçi diyorlar değil mi anne? Hadi aşağı inelim artık. Karınca kardeşler de evlerine götürsünler bu ekmekleri. Görüşürüz karınca kardeşler. Sizden tekrar özür dileriz. Bay bay. Bay bay. Bay bay de anneciğim karınca kardeşlere. Evet, aferin benim oğluma. Bir daha bay bay de anneciğim karınca kardeşlere. Bay bay de anneciğim. Çok fazla kopartmadık çiçekleri arkadaşlar.
O yüzden böyle az. Bakın böyle. Ayazdemir'in de elleri değdi Gülden yengesi. Gülden yenge mi oluyor, teyze mi oluyor şimdi? Sen benim en iyi dostumsun ama amcaoğlunun eşisin. Ama neyse ne, sonuçta sen bizim canımızsın değil mi canım? Arkadaşlar bunu da eşime getirttim. Bizim sitenin bahçesinden almış. Gelirken sitenin bahçesinden o leylaklardan getirir misin az dedi. <laughs> Gitmiş küçücük koparmış, ne yapayım kıyamadım diyor. Böyle o da küçücük bir şey. Ama bunu da kuruttuk, çok güzel oldu küçük de olsa. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Abdülhamit Han'ın hatıralarına bunu koyuyorum. Diğer kırlardan topladıklarımızı da yarısını insanın teknolojik yalnızlığına, yarısını da korkuya koyduk. Evet arkadaşlar, hediyelerimizi hazırladığımıza göre yapmam gereken son bir iş kaldı. Şöyle bir aşkla göstereyim. Kalbim kadar temiz bu sayfayı ayırdığın için diyerekten dermişim. <laughs> Güzel bir mektup yazacağım. E, nostaljik olsun dedik. Mektupsuz olmaz. Tabii ki de sizinle beraber ucunu da yakacağız arkadaşlar. Ucu yanık bir mektup değil, her tarafı yanık bir mektup oldu arkadaşlar. Nostaljik dedik de yani dibine vurduk biz de. Evet, mektubumuzu katlayalım. İsterseniz neler hazırladık birlikte bakalım arkadaşlar. Bir tanesi her tarafı yanık mektup. <laughs> Diğeri çekilişte kazanılan kitap Korku. Diğeri Abdülhamit Han'ın hatıraları. Diğer kitabımız İnsanın Teknolojik Yalnızlığı. Diğeri de çocukluğumuzu hatırlatan nostaljik şekerler. Diğeri de Ayazdemir'le başımıza bir sürü maceralar getiren o muhteşem çiçekler. Yani kurutulmuş çiçekler artık. Şu şekilde arkadaşlar. Gülden tam bir fanatik mor hastasıdır. Lisedeyken hoca bize kedi ördürtmüştü bir tane. Herkes kedisini siyah ya da beyaz ördü. Gülden içimizde tek farklı o vardı. Kedisini mor örmüştü. Çeyizinde neredeyse mor olmayan bir şey yoktur. Mor rengi çok seviyor. O yüzden de hediye paketimizi de mor aldım. Bunlar en sevdiği renklerden. Kitaplarımızı içine koyalım.
Evet arkadaşlar, hediyelerimiz hazır. Biraz küçükler ama büyük sevgi içeriyorlar. Gülden'e de bana da büyük bir hatıra kalacak bu vlog. Ee, onun da iki tane oğluşu var. Onları da buradan öpüyorum. Uğur ve Umut benim canlarım, canım yeğenlerim. İlerleyen zamanlarda kuzucuklarımız da bu vlogu izlediğinde onlara da çok güzel örnek olacak. Büyüklerinin yaşadığı bu dostluk ve kardeşlik, ayrıyeten de tabii ki kitap kardeşliği. Onlar da birbirlerine güzel notlar yazıp güzel kitaplar hediye edip gönderecekler. Belki de ailemizde güzel bir gelenek görenek olarak devam edecek. Diğer amcaoğullarına ve eşlerine de buradan çok selam ediyorum. Kırılmasınlar, onları da çok seviyorum. Uğur ve Umut'u öptüğüm gibi e, Hamza ve Ramazan'ı da buradan kocaman öpüyorum. Onları da çok seviyorum. Onlar benim canlarım, ballarım, kuzularım. Hepsine selam olsun buradan sizin aracılığınızla. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Sizleri de çok seviyorum. Sabırla vlogumu izlediğiniz için, beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için siz de iyi ki varsınız. Umarım tanışmadığımız arkadaşlarımızı da bir an evvel tanışırız ve büyük bir aile oluruz. İnşallah bu hazırladığım güzel hediyelerden sizlere de hazırlarım. Hep beraber güzel bir kitap kardeşliği başlatmış oluruz. Kitap kardeşliği bence dünyadaki en güzel, en çıkarsız şeydir arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Sizlerle tanışma imkanımız şu anlık olmasa da sizleri gönülden çok seviyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkürler ediyorum. Görüşürüz.